Birader, yeşil yandı, devam et. Farkındayım baba, özür.
Şu teybin sesini biraz kısar mısın?
Pardon baba, özür.
Beyler, diyorum ki çalışıp aramızda para biriktirsek daha iyi olmaz mıydı ha?
Abi biz bir yıl çalışsak bu parayı var ya bir araya getiremeyiz biliyor musun?
Ne biri oğlum? 5 yıl çalışsak o para bir araya gelmez.
Ne parası baba bu?
Ya kardeş sen ne arıza bir adam çıktın be. Sürsene oğlum arabanı sen lan.
Baba sen de amma sinirlisin ya. Yardımımız olur diye şey yaptım ya.
Ne bakıyorsun oğlum?